Startta Fiat Abarth Motorspor'un genç pilotları Yağız Avcı ve Fatih Kara ile sohbetimiz devam ediyor. Ee, İsveç'te kar var, dışarısı da pek farklı, farklı değil. İstanbul sokakları da İsveç gibi, değil mi?
Evet, bizde biraz çamur oluyor ama olacak.
Olsun, o kadar olacak. Şimdi arkadaşlar e, biraz tabii fazla güldük. Pazar günü maalesef e, çoğumuzun bilmediği üzücü bir olay yaşandı. E, iki bin yedi yılında Siena Cup'ta yarışan, iki yarış kazanan Özgürcan Gözmen, e, yirmi yaşında genç bir arkadaşımız, e, İzmirli, yaşamını yitirdi. E, dün de İzmir'de toprağa verildi. Taner Şengezen'in talebesiydi. Maalesef hastaydı ve bu hastalık ondan saklanıyordu. E, babası çok büyük bir e, fedakarlık yaptı. E, oğluna hiçbir şey söylemedi ve otomobil yarışçısı olmak en büyük istemiydi. Arkadaşımızı rahmetle analım ve ailesine de başsağlığı diyelim. Özgürcan Gözmen, e, toprağı bol olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
yirmi yaşında bir arkadaşımız, e, anısını İzmirliler herhalde yaşatacak. Biz de e, dilimiz döndüğünce, aklımıza geldikçe e, buradan anımsatacağız. E, bunun için insanlar birbirlerini kırmamalılar. E, rakip de olsalar her zaman sevecen olmalılar, değil mi?
Ha, kesinlikle.
Şimdi benim korkum şu, sen biraz daha deneyimlisin. Yağız bir anne kuzusudur. Annesinin sözünden ve babasının sözünden pek çıkmaz. Oysa sen bunun tam tersi bir karaktersindir. Korkum Yağız'ı yoldan çıkarmak. Bunu yapar mısın, yapmaz mısın?
Ee, kesinlikle yani sonuçta e, ben de senin bahsettiğin gibi şimdi öyle bir bahsettin ki Asel abi.
Yok, o, o kadar da değil.
<laughs> Ha?
O kadar da değil.
Şimdi durumu ben nasıl toparlayacağım?
Gayet açık ve net. Aslında ben hiç öyle birisi değilim.
<laughs> Yok hayır, sonuçta karakterlerimiz tabii ki de çok farklı ikimizin de. Ee, ama oturduğumuz zaman, bir yerde muhabbet ettiğimiz zaman, yemek yediğimiz zaman çok da iyi anlaşabiliyoruz.
Anlaşabiliyorsunuz. Onun farkındayım.
Ee, aramızda çok büyük bir yaş farkı da yok. Ee, uzun zamandır da tanıyoruz birbirimizi. İkimiz de hakikaten aslında e, arkadaşız, yakın da arkadaşız yani. O yüzden hiç öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama tabii ki de ikimizin karakteri de çok farklı.
Ben de takılıyorum.
Yani.
Ama e, aynı takımda olmanız hakikaten sizin için çok büyük avantaj.
Evet.
Birbirinizin açıklarını kapayacaksınız.
Evet.
Benim için de çok büyük bir avantaj olacak çünkü Fatih Dünya Gençler Şampiyonası'nda yarışmış bir pilot olarak ondan öğreneceğim şeyler olduğunu düşünüyorum Süper bin altı yüzde.
Teşekkür ederim.
Doğru. Şimdi e, gelelim Süper bin altı yüz ile bu yıl V R C'lerin olmayışında Grup N otomobillerin mücadelesine. Nasıl görüyorsunuz şansınızı?
Bence gayet yüksek.
Yüksek.
Hı hı.
Ya zor olacak tabii ama e, işte asfalt yarışı olursa eğer biraz daha fazla tabii ki de işimiz daha çok kolaylaşacak.
Mutlaka zor olacak.
Ama e, dediğim gibi Yağız hakikaten toprakta da çok hızlı bir pilot. E,
Ama otomobilin e, iki çeker olması.
otomobilin tabii ki tabii ki ta- iki çeker olması çok büyük dezavantaj. Zaten e, bir sıfır mağlup başlayacağız. Ama otomobil e, çok sağlam ve mekanik arıza yaşı, yaşatmayacağımız bildiğimiz için öyle bir güvencemiz var çünkü çok güvenilir bir otomobil.
Evet.
Senelerde de yarışıyor. E, parça desteğimiz çok fazla. Lastiğimiz problemsiz. İstediğimiz kadar antrenman yapabiliyoruz. Bunların hepsi bize çok büyük artı sağlayacak.
E, ve ikimiz de birbirimizi iteliye iteliye e, üst sıralarda çıkacağız inşallah.
Üst sıralara çıkacağız.
Bundan hiçbir kuşkum yok. Bakalım Ercan Kazaz'la e, Serkan Yazıcı yarışacak mı ki yarışacaklar gibi gözüküyor.
İnşallah yarışırlar, evet. Onların arasında çok güzel bir çünkü e, reka- şey olacak, kompetisyon olacak.
Evet, şimdi İsveç Rally'sinin görüntülerini izleyelim. Sonra bunu konuşalım. Çünkü otomobil spor tutkunları parkurda mücadele yok diye gelmiyordu ama ikinizin eşit otomobillerle yarışması sanıyorum biraz daha seyirci çekecek.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, İsveç Rally'sini izleyelim. Jari-Matti Latvala nasıl uça uça gidiyor bakalım. Sonra da sohbetimizi sürdürelim.